Adıyaman'da sağlık hizmetlerinin üst seviyeye çıkartmak amacıyla Sağlık Bakanlığı tarafından yatırım programına alınarak ihalesi yapılan ve ilgili firmaya yer teslimi yapılan 150 yataklı devlet hastanesi inşaatına başlandı. Mevcut ihtiyaçlar doğrultusunda eski devlet hastanesi yerine yapımını yeniden başlanan 150 yataklı devlet hastanesinin tamamlanmasıyla vatandaşın aldığı sağlık hizmetlerinin kalitesi yükselmiş olacak. Vali Mahmut Çuhadar, Türkiye Büyük Millet Meclisi Milli Savunma Komisyonu Başkanı Ahmet Aydın, Belediye Başkanı Süleyman Kılınç, AK Parti İl Başkanı Mehmet Dağtekin, Merkez İlçe Başkanı Mustafa Alkayış, İl Sağlık Müdürü Doktor Erdoğan Öz ve beraberindeki heyetle birlikte ihalesi yapılarak inşaatına başlanan 150 yataklı devlet hastanesi alanında incelemelerde bulunarak devam eden çalışmalar hakkında bilgi aldı.
259 yanılmıyorsam. Tabii, 259 araç. 259 toplam kapalı açık. Yani kapalı olan Kapalı yok.
Açık sadece.
Kapalı yok. Kapalı yok çünkü deprem izolasyonu olunca.
Devlet hastanesinin, eski devlet hastanemizin yerinin ne olacağıydı. Öncelikle Ahmet Başkanıma teşekkür ediyorum. Ben de gerçekten sıkı takipleri neticesinde biz 150 beklerken 204 yataklı bir hastanenin temelini inşallah önce yerini düzelterek önümüzdeki günlerde de atmış olacağız. Memleketimize hayırlı olsun. Biz hizmetlerimize hep birlikte inşallah devam edeceğiz.
Her türlü hizmet noktasında gereken yapılıyor. Adıyaman'ımıza da gereken yapılıyor. Bu anlamda sağlıkta da daha önce burası hakikaten şehrin tek hastanesiydi. Dolayısıyla bu 400 yataklı olunca burası lağvedildi. Fakat çok ciddi bir talep burada yeni bir hastane oluşması noktasında başta Ahmet Başkanım olmak üzere işte valimiz, teşkilatımız, bizler hep ciddi bir baskı uygulayarak Sağlık Bakanımıza sağ olsunlar burayı tekrar hastane yapma noktasında gerekli girişimler yapıldı. Tabi bu hastanenin oluşumunu en önemli etkilerinden bir tanesi birincisi zaten sağlık noktasında dediğim gibi nitelikli yataklarıyla ve yatak sayısıyla hakikaten Adıyaman'ın 2023 AK Parti'mizin 2023 hedeflerini zaten şu anda yakalamış. Muhtemelen bunun üstüne de çıkacak. Burada hem sağlığa nitelikli hizmet noktasında hem de burası çok ciddi istihdam alanı olacak. Yeni hekimler gelecek, yeni yardımcı sağlık personeli olacak ve dolayısıyla bu bölge ayrıyeten bir canlanacak, ticareti de canlanacak.
Bugün uzun süredir böyle hasretle, özlemle bütün Adıyaman olarak beklediğimiz ve yoğun takiplerimiz sonucunda neticeyi aldığımız, Bismillah diyeceğimiz ilk gününün inşaatına, eski devlet hastanemizin yerinde yeni hastanenin inşaatına başlamış oluyoruz. Öncelikle hayırlı mübarek olsun şehrimize, ülkemize, milletimize. İnşallah hayırlı olur.
Tabii Adıyaman için çok çok önemli bir yatırım. Eski hastanenin orada şu anda 25 bin metrekarelik bir alanda 3 bin metrekaresi camiye ayrılmış. Geriye 22 bin metrekarelik bu eski hastanenin yerine, ki bu nüfus yoğunluğunun da çok olduğu bir bölge, yeni bir hastane ihtiyacını hep dile getirdik. Bu arada bir taraftan 400 yataklı eğitim araştırma hastanemiz faaliyeti. Hemen yanı başında geçtiğimiz dönemde 300 yataklı kadın doğum çocuk hastanemizin inşaatına başladık. O da yoğun bir şekilde bitiyor. İnşallah 2023 sonu itibariyle onu da biz hizmete açmayı planlıyoruz. O konuda da gayretlerimiz sürüyor. Ama bu eski hastanenin bölgesinde gerek buradaki bölge halkının talebi, gerekse de ikinci basamak olarak bir devlet hastanesi yapılması zaruretini bizler hep ifade ettik, gayret ettik, çabaladık. Sağlık Bakanlığımızın kapısını aşındırdık. Çok şükür bugün onun semeresini görüyoruz. Bugün böyle arkamda çalışan inşaat araçlarını görünce hakikaten çok mutlu olduk. Burada 22 bin metrekare alan üzerinde yaklaşık 26 bin metrekarelik kapalı alana sahip yeni bir hastane inşa ediyoruz.
Sektörü ciddi bir atılım içerisinde. Kaliteli sağlık hizmetini vatandaşımıza ulaştırabilmek için devletimizin bütün imkanlarını zorlayarak yaptığı yeni yatırımlardan bir tanesiyle bugün yüz yüzeyiz, karşı karşıyayız. Adıyaman'ın uzun zamandır beklediği 150 yataklı devlet hastanesi ön çalışmaları başlamış durumda. En kısa sürede de temeli atılacak. Biliyorsunuz Temmuz ayında ihalesi sonuçlanmıştı. İhale süreci bitti. İlgili firma bugün çalışmaya başladı. Adıyaman'ımız için hayırlı uğurlu olsun. Dediğim gibi vatandaşımıza sağlık sektörünü en iyi şekilde, sağlık hizmetini en iyi şekilde sunmak için bütün gayretiyle bütün paydaşlar çalışıyor. Buradan sonra da çalışmaya devam edecekler. Bu hastanemizin yapımında, oluşturulmasında emeği geçen başta Milli Savunma Komisyon Başkanımız Ahmet Aydın olmak üzere bütün paydaşlara teşekkür ediyorum. Çünkü ısrarlı takip sonucunda bu hastanenin yapımı gündeme geldi. Bundan sonra da sağlık sektöründeki devletin yatırımları elbette devam edecek. Ama biraz önce Sayın Vekilimizin bahsettiği gibi Adıyaman'da sağlık tesisleri alanında çok ileri durumdayız. Sağlık hizmetinin kaliteli binalarda, kaliteli tesislerde verilmesi devam ediyor. Bundan sonra da hem nicel hem nitel yönden kaliteli sağlık hizmeti için çalışmalarımız devam edecek.
400 yataklı deniyor. Yani bu 200 yatağın üzerinde bir yatağı olacak. Adıyaman Devlet Hastanesi.
Şimdi burası yolsa Mahmut Bey.